Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar Brawl Stars'dayız bugün. Girmeyeli oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Savaş topu falan gelmiş.
Hoş geldiniz.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet arkadaşlar. Elmas kapmaca vardı zaten. Hesaplaşma da vardı. Bu savaş topu. Onu bir oynayalım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Nasılmış. Hadi bakalım. Tek başımıza yargı modon. Topu al diyor.
Allah Allah Allah.
Ha. Hop. Gel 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 gel. Lan lan lan. Hadi. Çat çat çat. Lan sık lan sık. <laughs> Gol attı helal. Topu alıp gol atacağız herhalde. Aldık. Helal. Sıkın lan. Reload'dayım kardeş. Hadi. Lan adam geliyor oğlum. Gol girmesin lan. Kaleci. Oo. Topu hedeflemek. Nerede? Lan gol atmam lazım. Hadi hadi. Hop gol. <laughs> Bu kadar mıydı arkadaşlar? Güzel bir şeymiş ama ben yeni görüyorum kim bilir ne zamandır çıkıyor. Bayağıdır girmiyorum oyuna arkadaşlar. Like atmıyorsunuz, ben de girmiyorum. Like atın ki gireyim. Evet arkadaşlar hemen yine girelim. Güzel. Evet. İlk başta topu kaptırmayalım. Sık şunu, sık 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 sık. Helal. Reload'dayım. Hadi doldur şu şarjörü. Doldur. Oğlum. Sık şuna, sık sık sık. Kaç kaç kaç. Aha. Aa, oğlum sen nereden çıktın lan? Lan reloadla reloadla, çok az canı var. Helal. Ya bizim takım oynuyor arkadaşlar. <laughs> Gel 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 gel. Vurdun mu lan birini? Ama hepsinin canı az ha. İyi oynuyorum bu oyunu da. Neyiz. <laughs> Gel bro gel. Topu alacağım şimdi. Al, koruyalım bunu. Koruyun bunu.
Vurun lan şunu. Lan vurun lan. <laughs> Arkadaşlar işte böyle. Yani oynuyoruz bu oyunda. Güzel ya. Güzel güzel güzel, hemen girelim. VS'miz başlasın. Bak şimdi o topu alacak. Ben soldan şöyle bir gireyim. Aha. Nerede lan? Kaç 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 kaç. Kaç. Reload'dayım, reload'dayım. Lan. Kaç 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 kaç. Lan kaçamadım ya. Oğlum alın lan, o top girmesin. Geliyorum lan, geliyorum. Bir doğayım, bir doğayım. Gelin kardeş. Ya. Ya. Sen kimin adamına sıkıyorsun lan? Gel gel. Buradan gelecek o. Aha. Helal. Aha, ultiyi kullanacak. Gel. Ya. Kardeş böyle alırız işte. Oğlum. Oğlum hadi. Hadi. Lan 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 lan, top gidiyor lan, top gidiyor ya. Atamadım. Oğlum topu alın lan, topu alın lan. Çabuk doğ, çabuk doğ. Geliyorum. Aha. İşte bu kadar. Güzelmiş ama ha. Beğendim. Bak bak. Ya. Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum burada, yargı modon açık. Haberiniz yok. Koruma şeyi var. Hadi. De arkadaşlar işte oynuyoruz bu oyunu be. <laughs> Güzel. Nasıl indiriyorum ama. Uzun zamandır oynamama rağmen. Bakalım ne gelmiş. Savaş kutusu bir açalım bakalım neler çıkacak. Yeni karakter mi? Oo, karlı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar biraz da elmas kapmaca oynayalım bir el. Bakalım. Evet, evet. Şu elmasları kapalım. Geliyor. Vurun lan. Kaçıyorum lan. Gel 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 gel.
Vur lan, vur vur. Lan kaçıyorum kaçıyorum. Hop, birini daha aldım. Hop, diğerini de aldım. Ya işte yargı modon, yargı modon ki. Hadi. Hadi hadi. Lan reloadla lan. Lan reloadla lan lan. Lan şuna. Lan kaç lan, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum kaçtı lan, adam kaçtı. Hop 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 hop. Haha. Lan kaçıyorum lan, koruyun lan, koruyun lan. Helal helal. Çat çat çat. Çat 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 çat. Elmasları topla, elmasları topla topla topla. Kim Kardashian. Gel bana. Hop. <laughs> Oğlum hadi hadi. Şunu da al. Ya. Ya. Yargı modon yargı. Maç bitti. İşte arkadaşlar. Nasıldım ama? Çok güzel oynamadım. Yıldız oyuncuyum ya. Her zamanki gibi. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı video. Arkadaşlar like atın, devamı gelecek. Yani like'ınıza göre çekiyorum arkadaşlar. Beğenmiyorsanız niye çekeyim? Beğenin, devamını da ben çekeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, you didn't.